Gizli yapılan faydalı işler, ihlasın en büyük göstergesidir. Aklı veren ve doğruyu ilham eden Allah'a hamdolsun. Maddi hayata meyledenler için hayat deniz suyu içmeye benzer. İçtikçe susarlar, susadıkça içerler. Doktora ihtiyaç olmaması için ne yapmak gerekir? Az yemek, az uyumak, az konuşmak ve herkesle düşüp kalkmamak. Senin değerini bilmeyenin cehaletine aldırma. Karanlıkta kalan kimsenin ne kendisini ne çevresindekileri görmesi gibi, nefs de kendi özünü, aklı ve aşkın biçimlerini aklın ışığıyla görür. Secde halindeyken duayı arttırmalısın. Çünkü Allah'a en yakın olduğun hal secde halidir. Akıl ve bilgi birleşince yüce fikirler doğar. Nefisler birleşince hileler. Borcuna sadık ol, sözünden dönme ve yerine getiremeyeceğin vaatlerde asla bulunma. Öte dünya mutluluğunu ancak iman ederek öte dünyaya yaraşır biçimde çalışanlar tadabilir. Akılla idare edilen bir sevgide hayır yoktur. En bilge kişi kendi nefsini en iyi tanıyandır. Allah'ın yarattıklarına sevgi ve şefkat göstermek, onları Allah için öldürmekten çok daha hayırlıdır. Ölen bir canlının kıyameti kopmuş demektir. Şeytan günahları güzel gösterir. Bilgisizliğin en kötüsü kendini bilmemedir. Bazı huylar kimi insanlarda erdem sayılırken, kimisinde de rezillik sayılır. Tıp, insan vücudunun hangi araçlarla iyileştiğini ve hangi müteharrikin insan vücudunu sağlıktan uzaklaştırdığını araştırır. Her kap içinde ne varsa onu dışa sızdırır. İnsanlar yaşamın anlamını kaybettiklerinde ve sosyal bağlarını zayıflattıklarında içsel hastalıkların başlangıcı burada olur. Zihinsel, fiziksel ve sosyal sağlığımızdaki bozulmalar bu noktada başlar.
Bilginin en iyisi amelle beraber olan, susmanın en güzeli ise bilgiden kaynaklanan susmadır. Aletlerin en faydalısı kalemdir. Bir şişe mürekkep, bir külçe altından hayırlıdır. İhtiyacı olanların yardımına karşılık beklemeden koş. Mazlumun hakkı zalimden, mahkumun hakkı hakimden alınır. Bazen namazda ve oruçta bulamadığın feyzi bela ve mihnette bulursun. Sinirler ruhtan yardımı beyin aracılığıyla alırlar. Beyin de ruhtan alacağını yürek yoluyla alır. Sağlığını ve boş zamanlarını en kıymetli hazine olarak bil. Allah'ın razı olacağı işlerde ölçülü bir şekilde değerlendir. Aşk engel tanımaz ve korkudan baskın çıkar. Vakit iki yokluk arasında var olan bir durumdur. Ben zamanın çocuğuyum, sahibi değilim. Zaman üzerinde bir hükmüm yoktur. Bütün hastalıklar esasen yenilen ve içilen şeylerden ileri gelmektedir. Hürmetler karşılıklıdır. Sabırla öfkesini yutanın kalbine emniyet ve imanın dolacağını da unutma. Hiç kimse görmek istemeyen kadar kör değildir. Dünyalık için Allah'tan başkası seni kul edinmesin. Çünkü sen ancak seni kul olarak kabul eden Allah'ın kulusun. Ne öğrendiysem secdede öğrendim. Üç kişi bir yerdeyken ikisinin gizli konuşması veya üçüncünün bilmediği bir dil ile konuşmaları doğru değildir. Çok gerekli olmadıkça ilaç kullanma. Allah'ın rahmeti, merhamet edenleri nerede olursa olsunlar takip eder. Yerin kat kat altında bile olsalar onların arasına sızar. Faziletler alışkanlık haline gelince saadet doğar. Terk ettiğin kabahatleri bir daha yapmamaya kararlı ol. İşlemekte bulunduğun hayırlı işleri de ölünceye kadar sürdür, sakın bırakma.
Bilim ve sanat uyuşamadığı ülkeyi terk eder. Daima bilgelik işleri dinle. Bir işi bitirince yeni bir işe başla. İtimata layık en büyük şey akıl ve iyi ahlaktır. Varlığın kökeni harekettedir. İşte bu yüzden bu dünyada da ahirette de yolculuk hiç durmaz. Rahat ve huzur yalnızlıktadır. Bilgisizlik ölüm, bilgi ise hayattır. Ferdin varlığının hakikati insanlıkla gerçekleşir. En sağlam direniş kalbi temiz tutmaktır. Hayda ortaya çıkan ilk duygu utanmadır. Allah katında muhakkak olan din İslam'dır. İnsanın duyduğu acıdan duman çıksa, dünya ebediyen karanlığa gömülürdü. Muhabbet sahibinin sevdiği karşısında ne bir amacı ne de iradesi vardır. Ey Kayyum! Bizi nurunla güçlendir. Nur üzerine yerleştir ve nura doğru götür. İbadetlere neşeli olarak başla. Bilmiş ol ki nefsin gezintiye çıkışı, bilgi ve ilim yolunda düşünceye dalmasıdır. Öfkelenme. Öfkeli insana şeytan istediği şeyi yaptırır. Teorik felsefede amaç gerçeği bilmektir. Pratik felsefede amaç ise iyiyi bilmektir. Kendini başkasından özür dileyecek bir hale düşürme. Kuşkusuz bedenin yaratılışı büsbütün saçma, ruhla birleştirilmesi büsbütün boş bir iş olamazdı. Mal sevgisi büyük günahların en büyüğüdür. Şeylerin mahiyetleri kimi zaman şeylerin dış dünyadaki varlıklarında olur, kimi zaman da düşüncede olur. Küçük insanlar dengini, büyük insanlar kendini arar. Tüm gökler ve içindekiler aslında tekti, bölünmez bir bütündü. Hür iradeli bir faile muhtaç bir şahıs hükmündendi.
Uyanana kadar insan gezegenlerin tesirindedir. Uyanmış kişi gezegenlere tesir eder. Derdin devasızı, iyinin kötüye muhtaç olmasıdır. Duygularımı dile getiren gözyaşlarım anlatır halimi. Var olan her şeyin sırf var olduğu için bir özü vardır. Aslında var olan her şey sırf o şey olmasından dolayı kendine has bir öze sahiptir. Eğer söz sahibiysen hak ile söyle, hak ile hükmet, heva ve hevese uyma. Gözlem, deney ve düşünme yoluyla elde edilen bilgiler, vahiy yoluyla gelen bilgilerle çelişmez. Yani felsefe ile din arasında tam bir uygunluk vardır. Doğa evreninde insandan daha yüksek ve daha yetkin bir basamak yoktur. Faydasız ilim, şifasız ilaca benzer. Güzel ilim, çalışma ile beraber olandır. İyiliğin şartı beştir. Tez olmalı, gizli olmalı, gözde büyütülmemeli, sürekli olmalı ve yerini bulmalı. Dünya bir eğlence ve oyun yeri değildir. Sabır ve namazla Allah'tan yardım isteyin. Şüphesiz ki Allah sabredenlerle beraberdir. Nefsine ve şehvetine düşkün, açgözlü, obur murdarın biridir. Karıdan ve karından başka bir şey bilmez. Onun gözünü yalnızca toprak doyurur. Sakın ola ki iki kişinin arasını bozma. Bu durum dini yıkar. Az ye, yedikten sonra hazım oluncaya kadar başka bir şey alma. Zira şifa yemeğin hazım olunmasındadır. İnsanın sağlığını bozan yemek üzerine yemek yemektir. Bilmediklerini bilenden öğren, bildiklerini de bilmeyenlere öğret. Şifasız hastalık yoktur, irade eksikliğinden başka. Değersiz bitki yoktur, tanınmamasından başka. Şimdi bomboş, ıpısız olan bu topraklarda sevdiklerinin yasını tut.
Benim gönlümün kırılmaz sabrı, senin gönlünün yumuşamaz katılığı var. Şu halde sevgilim aşk yolunda ikimiz de sert taşız. Kim Allah'tan başkasına bakarsa bu bakışı onu Allah'tan uzaklaştırır. Artık benim düşmanım başkasıdır dememelidir. Aksine sen kendinin düşmanısın. Oğulcağızım, yol ikidir. Biri aşağıdan yukarı çıkmak, diğeri de yukarıdan aşağı düşmektir. İlim ve sanat ittifak görmediği ülkeyi terk eder. Allah'ın kendisini şehvetten kurtarıp gafletten uyandırmasını uzak gören kimse, haşa onun ilahi kudretini aciz görmüş olur. Allah Teala her şeye muktedirdir. Biçimler duyularla değil, ancak akıl yoluyla kavranabilir. Mütevazı ol, kasılma. Allah yanında üstünlük takva iledir. Bu dünya ile öte dünya iki kuma gibidir. Hangisinin gönlünü yaparsan diğerini gücendirmiş olursun. Mutlak ve külli aşk dışında hiçbir aşk yoktur. İnsan kimdir sorusu, Tanrı kimdir cevabını bulmadan çözülemez. İnsanı tanıyınca Tanrı'yı tanıyabiliriz. Çünkü kuşku duymayan kişi bakmaz, bakmayan görmez, görmeyen kör ve şaşkın kalır. Üç şeyden kork: Allah'tan, nefsinden, Allah'tan korkmayandan. Onun güzelliği bütün güzellikleri yok eder. Cahil bir hekim ölüm kampının yardımcısıdır. Niyeti bozuk insanlar yılana benzer. Derisi değişir ama gerisi değişmez. Gerçek bilgi iki esasa dayanmalıdır: akıl ve sezgi. Her halinde iyi niyetli olmaya gayret et. İbadetin başı niyettir.
Dünya, aklı olup dini olmayan adamlarla ve dini olup aklı olmayan insanlar olarak ayrılmıştır. Kendinin ne olduğunu bilen insan, bazı kendini bilmezlerin onun hakkında söylediklerinden etkilenmez. Sakın lanet eden, söven, çirkin söz söyleyen kişi olma. Çünkü mümini lanetlemenin onu öldürmekten farkı yoktur. Bilmiş ol ki, insanlardaki gazap kuvveti ne zaman kendisinin istemediği bir şey görse veya işitse, öç almak isteğiyle kalpteki kanı kaynatan, coşturan bir kuvvettir. Çok ayıplayan, çok eleştiren, çok söven, çok sızlayan olma. Öğüt vermenin hiçbir yararı yoktu onlara. Hiçbir güzel söz onları etkileyemezdi. Bildim ve anladım ki hiçbir şey bilinmemiş ve hiçbir şey anlaşılmamıştır. Dinlerin en iyisi doğruluk ve hoşgörüdür. İnsanın ruhu kandil, bilim onun aydınlığı ve tanrısal bilgelikte kandilin yağı gibidir. Bu yanar ve ışık saçarsa o zaman sana diri denilir. Açıktır ki önce var olmayıp sonra var olan her şey kendinden başka bir şeyle belirlenir. Mideyi çok şişirme, ahmaklaşırsın. Yaşamak için ye. Avam gördüğüne duyduğuna, havas her şeye inanır. Hassül havas ise inandıklarını yaşar. Kendi sırrını saklamayan bir kimsenin başkasının sırlarını saklaması mümkün değildir. Eğer sen, senin her sevdiğini kabul eden ve her istediğini yapan bir kadına sahip olmak istiyorsan buna olanak yoktur. Allah bana yeter, o ne güzel yardımcıdır. Gerçekten de kalbin içine yazılan iman asla yok olmaz. Hastalık hekime iyi anlatılmazsa tedavi zorlaşır. Allah senin aynan ve sen onun aynasısın.
İnsanın yalnız başına öğreneceği bir şey hep vardır. Her şey O'dur, O'nunladır, Ondandır ve O'nadır. Herkes niçin yaratılmışsa ona kolaylıkla ulaşabilir. Bilgiyi ve krallığı yetkin ve tam olan yücelerden iste. Abdest başlı başına bir ibadettir. Abdestli bulun. İnsanların yapısı, yaratılışı, yetenekleri farklıdır ve yüce gerçekliklere ancak az sayıdaki üstün yaratılışlı insan ulaşabilir. Gördüklerini kabul et, söylentileri bırak. Güneşi görenin zuhale ihtiyacı kalmaz. Hitap konuşanın değil, dinleyenin değerine göre ortaya çıkar. İnsan akıl nuruyla aydınlanmadıkça kendi nefsini göremez. Allah'ım, maksadım sensin ve senin rızanda arzumdur. Şunu bilmelisin ki kadınlar insanı avlar, kötülük çukuruna düşürürler. Onlarla düşüp kalkanlar esenlik bulamazlar. Bunlardan birine gönlünü kaptırırsan aklın çalışmaz, gözlerin görmez olur. Böyle bir harekette bulunmak bence akılsızlıktan başka bir şey değildir. Ona ulaşmak yine kendisiyle mümkündür. Bilen de o, bilinen de o, bilgi de odur. Kendini yokla. Eğer tamamen sebeplere bağlıysan şirkten kurtulamamışsın. Eğer kalbin Allah'a bağlı, sebeplerin varlığı ile yokluğu senin nazarında eşit ise müminsin. İhtiyarlığın rengi benim sakallarımın yanında bir ihtar nişanıdır ki bana yolsuz davranışlar, kötü işler yapmaya meydan kalmadığını bildirir. Bana bu akları boya diyenler oldu. Ben de onlara şöyle dedim. Ben bu ihtiyarlığı, bu ak saç ve sakalı diri olarak üzerimde taşımak istemiyorum. Bir de onları siyah boyaların altına gömüp ölü olarak nasıl taşıyayım?